Enes Batur bu konuyla alakalı bir video yapıyor. bir, iki, üç, dört tane bu konuyla alakalı video üretmiş. Niye? Çünkü ben buraya oyun yazıyorum. Bakın oyun yazdım, enter'a bastım. Hiçbir şey yapmadım şu an. Burada gördüğünüz gibi son on iki ay diyor. Bunu son otuz güne çekiyorum ki benim önüme güncel verileri sunsun. Kanalımı ilk açtığım zaman sekiz abonem vardı. Toplamda iki yüz yirmi bir izlendim. Bakın tek bir video değil. Kanalımın genel durumu olarak iki yüz yirmi bir izleniyorum ve toplamda sekiz abone alıyorum üç ay boyunca. O yüzden arkadaşlar bu anlattığım metrikleri kesinlikle uygulayın ve şu an güncel olarak abone sayımı da görüyorsunuz. Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bin abonenin altındaysanız eğer bu videoyu kesinlikle izleyin. Çünkü bu anlattığım adımları uygulayanlar kanallarını hızlı bir şekilde büyüttüler. Birinci adım karşılaştırma. Peki bu karşılaştırma ne demek? Gelin sizlere göstereyim. Öncelikle buradan YouTube'umuza giriyoruz. Daha sonrasında en çok izlenen kanallardan bir tanesi kim? Buraya Enes Batur yazdıktan sonra V S yazıyorum ve insanlar bu konuyla alakalı içerikleri izlediğini görüyorum. Burada en çok aratılan cümle olarak Enes Batur versus Delimine. Buraya bir defa tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok içerik çıktı şu an karşımıza. Burada milyon milyon izlenen videoları görüyorsunuz. Bakın mesela burada ne var? Enes Batur versus Delimine dövüştü, neler neler oldu. Gördüğünüz gibi küçük resim dikkat çekiyor, başlık dikkat çekiyor. iki milyon dört yüz bin izlenmiş bu video. Gelin kanala girelim şimdi. Burada on beş bin abonesi olmasına rağmen iki milyon izlenen bir video yapmış. Diğer attığı videolar az izlenmiş. Sizler de görüyorsunuz şu an yüz yirmi dokuz, altmış üç, yüz yirmi sekiz. Ama o video iki milyon izlenmiş. Peki bu videolar neden izlenmiyor? Çünkü arkadaşlar o konuyla alakalı videoları insanlar daha çok seviyor. Bu videolara da elbette ilgi var ama o videoları insanların daha çok izlediğini ve beğendiğini sizler de gördünüz zaten. Bir başka örnek vermek istiyorum. Örnek vermem gerekirse buraya Nusret versus bu konuyu daha çok aratıyormuş mesela insanlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir bin izlenen bir video. beş ay önce atılmış. Kim daha zengin? Nusret versus C S N Burak karşılaştırma diye bir video var. Hemen bu kanala da giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört bin abonesi var. O videonun ne kadar izlendiğini sizler de gördünüz zaten. Ama son videolarına baktığımız takdirde altmış sekiz, yirmi yedi, sekiz yüz elli bir o videoyla kıyasladığımızda bu videoların az izlendiğini sizler de görüyorsunuz. Şimdi gelin kendi kanalımdan örnek vereyim. Kendi kanalıma geldim. Videolar sekmesine giriyorum. Burada şimdi son üç videomuzu değerlendireceğiz arkadaşlar. dört gün önce video atmışım. Burada ne mesela? Kanal reklamı yapmanın en kolay yolu. bin dört yüz izlenmiş. Burada da bin abone ile alakalı videolar yapmışım. Bu da üç bin altı yüz izlenmiş. AdSense hesap açma konusuyla alakalı bir video yapmışım. Bu da yedi yüz otuz dokuz izlenmiş. Ben bu üç videodan şunu düşünebilirim.
İnsanlar bu üç videodan en çok hangisine ilgi duymuş? Tabii ki de üç bin altı yüz olan, yani bin abone nasıl olunur videosu. Bir sonraki videomda ne tarz bir içerik üretmeliyim? Tabii ki de bu konuyla alakalı bir video yapmam lazım. Şu an olduğu gibi. Bu videoya kaç izlenmede geldiniz? iki yüzde mi, üç yüzde mi? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsan çok şanslısın. YouTube konusunda bilgi edinmek istiyorsan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Kanalımıza özel soğuk esprilerimiz var. Baykuşlar vedalaşırken ne der? Baykuş. <laughs> Tamam tamam çok kötüydü, devam edelim. Kanalımı açtım, ilk üç ayım nasıl geçti? Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalımı ilk açtığım zaman sekiz abonem vardı. Toplamda iki yüz yirmi bir izlendim. Bakın tek bir video değil. Kanalımın genel durumu olarak iki yüz yirmi bir izleniyorum ve toplamda sekiz abone alıyorum üç ay boyunca. O yüzden arkadaşlar bu anlattığım metrikleri kesinlikle uygulayın ve şu an güncel olarak abone sayımı da görüyorsunuz. Ben de ilk başlarda bu adımları bilmiyordum ama daha sonrasında öğrendiğimde ve uyguladığımda hızlı bir şekilde geliştiğimi söyleyebilirim ve bu taktikleri birçok kanallara söylediğimde hızlı bir şekilde büyütüp kendi kanallarının abone sayılarını hızlı bir şekilde büyüttüler. Şu anki yirmi sekiz günlük raporda aldığım abone sayımı görüyorsunuz. Sizler de bu şekilde gelişeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Sık video atmak. Sık video atmak niye önemli? Çok önemli arkadaşlar. Şu şekilde tabii ki de. Örnek vermem gerekirse beş tane rakip kanalınızın olduğunu düşünelim. Haftada bir tane video atıyorsunuz. Diğer kanallar haftada iki atmaya başladığı zaman sizin kanalınızı eziyor videolarıyla. Peki bu nasıl oluyor? Sizler bir konu hakkında içerik üretiyorsunuz ama o kişi, yani o rakip kanallar günden güne hızlı bir şekilde videolar ürettiği için sizin videolarınızı eziyorlar. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Onların önüne geçebilmek için hızlı bir şekilde ve en önemlisi arkadaşlar kaliteli videolar üretmemiz lazım. Şu an Türkiye'nin en büyük popüler kanalı bile Enes Batur bile sık videolar atıyor. Niye? Çünkü kendi rakipleri belli, kendi rakipleri belli, izlenen içerikler belli. O yüzden insanların beğenebileceği ve insanların hoşuna gidebilecek içerikler üretmeye özen gösteriyor. Sık video atmaya özen gösterdiği gibi bunlara da özen göstermesi gerekiyor ki videolar izlensin. Şimdi izlenmeyen bir içeriği insanların önüne sunduğumuzda o video izlenmeyeceği için video üretsek de bir şey ifade etmeyecek. Sonra bu şekilde bir soru çıkabiliyor. Ben videolar üretiyorum, videolarım, video atıyorum, çok emek veriyorum, izlenmiyor. İzlenmez. E çünkü insanların ilgisi öyle bir videoyu yok. Yani şunun gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi kıyaslama yapacağım. Burada ne diyor mesela? Google hesabı nasıl silinir? Ya da ücretsiz kanal reklamı yapmanın en kolay yolu. Şimdi bununla bunu kıyasladığımız zaman eğer ben haftaya video atacaksam eğer Örnek vermem gerekirse bundan üretmektense giderim daha kalitelisini, daha güzelini nasıl yapabilirim diye düşünüp bir başka video yapmaya çalışırım bunun benzerini. O yüzden arkadaşlar insanların sevdiği, insanların ilgisi ne tarafa kayıyorsa o tarz videolar yapmaya özen gösterin ve üstünde durun. Kanallarınız yeri gelecek izlenmeyecek, yeri gelecek moraliniz bozulacak ama bu sizi kırmayacak. Daha da çok motive edip daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşüneceksiniz. Bu videom üç bin izlendi, bu videom bin dört yüz izlendi. Şimdi ben oturup ağlamaktansa bir sonraki videom nasıl kaliteli yapabilirim diye daha çok üstünde durmam lazım ki kanalım ayakta dursun, izlensin ve rakiplerimi geçebileyim. Yoksa ben de kalırdım öyle, abone sayım hiçbir zaman on yedi bine gelmezdi. Belki bu videoyu izlediğinde on yedi bin sekiz yüz abone olacağım. O yüzden daha fazla kaliteli nasıl üretebilirim diye hep üstünde duracaksınız arkadaşlar. Şöyle bir örnek vermek istiyorum sizlere. Google Trends'ler. Bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım, merak etmeyin. Mesela benim kanalım ne kanalı? Ben burada ne yazıyorsam sizin kendi kanalınızla alakalı genel kelimeyi yazın buraya. Örneğin ben buraya oyun yazıyorum. Bakın oyun yazdım, enter'a bastım. Hiçbir şey yapmadım şu an. Burada gördüğünüz gibi son on iki ay diyor. Bunu son otuz güne çekiyorum ki benim önüme güncel verileri sunsun. otuz güne ayarladım, aşağı indiriyorum. Bakın burada insanların ilgisinin duyduğu cümleleri görüyorsunuz. Sevdiği şeyler diye düşünebilirsiniz bunu. Oyun sandalyesi işte ya da oyun oynamak istiyorum. Burada bir oyunun ismi var. Benim eğer kategorim bu konularla alakalı ise hemen hızlı bir şekilde bu konuyla alakalı videolar üretmem lazım. Niye? Çünkü insanlar bu konulara ilgi duyuyor. Gördüğünüz gibi büyük çıkış diyor. Hemen bir ikinci sekmeye geliyorum buradan. Mesela ne diyor burada? Örnek Steam oyun iade etme. Benim kanalım bu konsepte uygun ise hemen Steam oyun iade etme ile alakalı bir video çekebilirim. Hızlı bir şekilde. Çünkü bu konular hızlı yükselen konular arkadaşlar. Bu konuyla alakalı videolar ürettiğinizde abone sayınızın ve izlenme sayınızın hızlı bir şekilde arttığını göreceksiniz. Hatta şok bile olabilirsiniz bu konuda. Ben kendi bulduğum konuları çekmek istiyorum dediğinizde olmaz. Çünkü yapacağınız videolara eğer insanların ilgisi yoksa isterseniz beş yüz tane video üretin, hiçbir değeri, hiçbir önemi yok. Diyorum ya hep videolarımda bahsettiğim gibi Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. İlk önce insanların istediği videoları üreteceksiniz. Ya ben üretmek istemiyorum dediğinizde bittiğiniz andır. Niye bazı serilerin ikincisi, üçüncüsü çekiliyor? Şöyle örnek vereyim yine bir tane daha. Mesela buraya Enes Batur mesela bu konuyla alakalı bir video yapıyor. bir, iki, üç, dört tane bu konuyla alakalı video üretmiş. Niye? Çünkü ciddi manada kanalının genel ortalaması olarak çok izleniyor. Bakın on üç milyon, on sekiz milyon, on yedi milyon insanlar bu konuyu sevdiği için o da haliyle bu konuyu üretiyor. Niye üretmesin? Yani şöyle düşünün. Abone sayınızdan daha fazlasını izleniyorsunuz.
Ve kanalınızın genel durumuna baktığınız takdirde çok fazla izleniyor. E, YouTube'da içerik üreten insanlar niye üretiyor? Daha fazla izlensin, daha fazla abone ve insanların beğenebileceği videolar üretmektir. O yüzden sizler de bir konu hakkında video üreteceğiniz zaman insanların ne seveceğine odaklanmanız lazım. Tekrardan buraya geliyorum. Mesela herhangi bir tane şeyden bir örnek verelim. Mesela yemek. Örnek veriyorum, bizim kanalımız yemek kanalı. Buraya geldik, yemek yazdık. Mesela ne artıyormuş insanlar en çok? Pizza hamuru nefis yemek tarifleri ya da tavuk göğsünden yemek. Mesela bu konuyla alakalı bir içerik üretirsem hızlı bir şekilde izlendiğinizi göreceksiniz. Çünkü niye? Toplum bir video istiyor. Sizler hemen bir bu konu hakkında video ürettiğiniz takdirde izlendiğinizi göreceksiniz. Yine bir tane daha örnek vermek istiyorum. Hatta bu konuyla alakalı çok güzel olabilir. Mesela buraya ne dedik? YouTube abone hilesi, değil mi? İnsanlar hızlı bir şekilde abone toplamayı istiyor, değil mi? Ya da bir sitede bir şey vesaire vesaire. Bu video mesela iki yüz bin izlenmeyeceğini biliyorum. Niye? Çünkü bu anlattığım adımlar kısa vadede, yani beş dakikalık olacak işler değil. Devamlı olarak yaptığınız takdirde kanalınız organik bir şekilde büyüyecek. iki yüz on sekiz bin izlenen bu videoyu izleyen insanların birçoğu hızlı bir şekilde işte siteden vesaire bir şekilde yapma isteğiyle bu videoyu izliyorlar. Ama organik biçimde olmasını isteyen, yani YouTube'da devamlı olarak bulunmak isteyen bir insan şu an yaptığım videoyu izleyecektir. Bu anlattığım adımları, bu söylediğim adımları düzgün bir şekilde uygulamaya özen gösterin. Abonem neden artmıyor diye bir video yapmışım. iki bin yüz izlenmiş. Bir sonraki video üç yüz izlenmiş. Bir sonraki yedi yüz, işte üç bin altı yüz. Yani insanlar neye odaklanıyorsa, o hafta neye ilgi duyuyorlarsa o tarz bir video yapmanız lazım. Burada yine bir tane daha örnek vermek istiyorum. Yüzünüzü göstermeden para kazanmak için on YouTube video fikri. YouTube'da para kazanma aktifleştirme. Birisi iki bin beş yüz izlenmiş, diğeri üç bin dört yüz izlenmiş. Ben hangisini üretmem gerektiği hakkında üstünde analiz edip doğru bir şekilde içeriğimi bulmam lazım. Video üretirken ben video atıyorum, o kadar emek gösteriyorum, izlenmiyorum diye değil, düzgün, doğru, emin adımlarla ilerlemeye özen göstereceksiniz ve en önemli metrikleri de unutmayın lütfen. Başlığı ve küçük resmi çok dikkat çekici yapmanız lazım arkadaşlar. Videoya çok emek verdim ama izlenmiyorum. Böyle bir şey yok. O başlığa baktığın zaman bu başlık bana tıkla demesi lazım. İçerik üretirken, video üretirken bu adımlara özen gösterin. Kanallarınızın geliştiğini sizler de göreceksiniz zaten. Şöyle sizlere göstermek istiyorum yine. Burada değiştiriyorum burayı. Nisan ve Mayıs ayını göstermek istiyorum. Nisan ayında aldığım abone sayısı şu an bin üç yüz gördüğünüz gibi. yüz elli bin izlenme, bin üç yüz abone ve burada Mayıs'ı gösteriyorum şu an. Daha on üç günlük analiz bu. yetmiş iki bin izlenmeye beş yüz otuz üç abone almışız. Daha Mayıs ayı bitmedi zaten. Burada üç yüz izlendiğimde oturup ağlasaydım bir sonraki videomun üç bin izlendiğini göremeyecektim. Nasıl kaliteli içerikler üretebilirim diye üstünde hep durmaya özen gösterin. Burada ben yemek yazdım diye sizler de gelip buraya yemek yazmanıza gerek yok. Konseptiniz ne ile alakalıysa o tarz bir kelime yazabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse Telefonlarla alakalı videolar üretiyorsunuz. Buraya telefon yazıp Samsung telefon modelleri ve fiyatları. Konu insanlar tarafından çok aratılıyormuş. Hemen bu konuyla alakalı bir video üreteceğim. En iyi telefon sıralaması iki bin yirmi bir. İnsanlar bu şu an buna ilgi gösteriyor. Ben ne yapacağım? Hemen en iyi telefon sıralaması iki bin yirmi bir diye araştıracağım. En iyisini yapmak için, insanların ilgisini çekebilmek adına. Aslında temeline baktığımızda arkadaşlar sık video atacağız. İnsanların seveceği videolar atacağız ve bazı videolarımız izlenmediği zaman üstüne daha da çok çalışıp daha iyisini çıkarmaya uğraşacağız. Evde beş liraya Nusret yemeği nasıl yapılır? İnsanlar bu tarz videoları da seviyor. Umarım videom faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.